Günaydınlar arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler, selamlar. Sağlıklı, mutlu günler dileriz. Bakın yanımda, yanımda kardeşim var.
Günaydın.
Şimdi biz gezmelere gidiyoruz. Size güzel görüntüler çekeceğiz. Şöyle çekeyim. <laughs> Herkese selamlar. Başlangıcı yapalım dedik. <laughs>
Fizikçi.
Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Size yine güzel bir yere getirdim. Harika bir yere geldik.
Biz de işte şeydeyiz.
Şöyle yakınlaştırayım. Güzel çiçekler.
Market yok mu? Market.
Yine Havacığımın arkadaşlarının evi. Şöyle.
Kokucunun karısı yok mu?
Şöyle. Ay, ayakkabıyla giriyorum. Çıkarayım mı ayakkabımı tatlım?
Aa, hayır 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 lütfen.
Canım.
Aa.
Şöyle.
Kim var?
<laughs> Ay harika ya.
Araba çalışıyor. Eşi. E buyursun. <laughs> Yok otursunlar.
Süper.
Ne, ne bileyim. Evet buyursunlar.
Kaktüs açmış. Böyle.
Aslında bilirsindir gülüm. Ee, şey, Kızali derler ya gelin. Ha, kayınvalidesi. Anne. Ha. İnsinler adamları niye bekliyorsun? Evet evet.
Cennette yaşıyoruz maşallah maşallah.
Kız buncağızın da iki odaydı çoğalttı işte orayı yaptı yeni şey.
Allah nazarlardan korusun.
Ya şöyle gelin. Kız otursun olsun aşağı. Aysel iyiyiz gülüm iyiyiz.
Süper.
Bura tüm çiçek Abla Aysel, Aysel.
Harika bir ortam arkadaşlar.
Aynur var. Encümendeydi eşi bir ara.
Hay süper ya. Maşallah maşallah. Maşallah sübhanallah.
Annesi ee, aynen ee, öyle diyor.
Arkadaşlar beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Sizler için böyle çekiyorum diye çok seviniyorum. Beğenilerinizi beklerim. Güzel videolar gelsin istiyorsanız böyle beğeni bırakırsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Karanfiller, sardunyalar.
Bendeydik evet. Ay Dedim şöyle bir gezdireyim dedim.
Hey aynen.
Böyle.
Şey Aysel şu Serpil'e verir misin?
Bakın.
Şu çiçeğinden istiyorum ben.
Kalanşolar, balık ağzı.
İleride şu kara hani bu papatya gibi var ya.
Allah'ım.
Bir damla verdim verdim.
Harika bir yer yapmış arkadaşlar. Burası arkadaşlar Silifke e, Kum Mahallesi, e, Hurma Köyü. Süper.
Bizim böyle bir şeyler
Evet. Şunlara bakın, şunlara, şu güzelliklere bakın arkadaşlar.
olmasa hasret.
Canım arkadaşlarım, bir beğenilerinizi esirgemeyin, yorumlarınızı esirgemeyin.
Evi burası. Ee, ona düşüyorlar değil mi?
E gelen giden oluyor mu çocuk?
Odası.
otuz beş kırk dakikalık yola geldik arkadaşlar, bakın. Sizler için güzel görüntüler çekmeye çalışıyorum. Yok yok arkadaşlar, maşallah. Bin kere maşallah.
Atilla
Süper.
Cenazeye gidemedim, çok hastayım.
ben de cenazeye gidemedim.
Bakın.
Durmuş gitti, şey gitti. Hepsinden vardı. Bir kere açtı. Karınca gibi.
Bakın şu evlere bakın arkadaşlar, şu evlerin güzelliğine.
Ee, ben evet evet.
Maşallah Allah'ım. Allah'ım arkadaşlar, şu çiçeğin güzelliğine bakın. Bakın. Bin kere maşallah, süper süper bakın. Şu tarafta papatyalar. Şöyle. Yine burada sardunyalar, asmalar, erik ağaçları, yeni dünyalar, şeftaliler, dutlar. Şöyle bakın, sardunyalar, ıtırlar. Şöyle bakın, yine orada şeyler var. Başka e, değişik dutlar orada. Şu papatyaların güzelliğine bakın.
Böyle bir şey görmemiştim daha.
Maşallah. Maşallah, sübhanallah, bakın. Şeftalilere bakın.
Ama benden oldu. Yaylaya da ondan oldu. Sen kimden aldın Ayşe?
Çok güzel.
Vallahi ben
Abla hiç böyle bir şey görmemiştim diyorum.
Evet. Evet canım ya. Çok güzel tatlım ya. Şurayı da çekelim.
ha cuma selası mı diyor?
Ah ah ah.
Ay ben de
He. Anam bugün seni de alıverdim.
Canım ya. Çok güzel. Hepsi harika.
Maşallah, maşallah, maşallah. Bak bunlar da balkon yapmış, balkonu şey koymuşlar.
Kızım işte Vahiye balkondu burası.
Evet. En iyisi işte, en iyisi ne güzel olmuş.
Aynen. Güzel oldu. Aynı Aysel gülüm be.
Orada siz e, eşin orada mı çalışıyordu da taşçı götürdü?
Gemideydi eşi gemideydi.
Ha tamam.
Hı hı. Şey acaba Bahadır kiminle Merve'yleydi?
Şey kökü olursa bir tane de bana verebilir misin?
Merve'yleydi değil mi? Vereyim.
Yaylama için.
Şu gülümü bir koklasanız da. Hangisi gülüm? Şu şu Isparta olan.
Ha.
Dikenler tacı.
Rahmetli babaannemde bu vardı gülüm. Ay. Kapının böyle aldı.
Aa, Allah'ım ya. Allah'ım Cenab-ı Allah'ım neler veriyor ya. Evet. Allah, aha bu da şey yapmış baksana sen kullarını neler yaratmış. Yaratılmış çoğaltmış.
Bir de şu tarafa doğru gideyim. Şöyle
Serpil çiçeklerin dibine bir tane bıçak koyuyor çocuk değil mi? Ben bir gün koysam ikincisini kaybediyorum.
kaktüsler ne kadar güzel açmış. Şu görüntüye bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Sizler için daha güzel görüntüler çekmem için bana moral, motivasyon olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.